Bugün evet.
Bugün Squid Game oynuyoruz arkadaşlar. Şu an oyunlarımız seçiliyor.
Honeycomb seçildi. Şeker çıkarmaya çalışacağız oradan.
Ay, çok korkuyorum arkadaşlar.
Ya.
Evet.
Bunu nasıl kaldıracağım?
Elif neredesin?
Takımımı arkadaşlar ben oyuncu oluyorum maalesef.
Sen buradasın. Woo!
Muhafız olmak çok isterim ama maalesef.
Aa, üç yüz seksen sekizim ben, sen de üç yüz seksen üçsün. üç yüz seksen sekiz önemli bir karakter biliyor musun Squid Game'de?
Hmm.
Aslında ne yapacaktım biliyor musun senin için Elif?
Evet.
Biz gitmeyelim bence.
Fotoğrafını çek.
Bir defter ayarlayacaktım. Squid Game'de oynanan oyunları e, koyacaktım oraya.
Hmm, neredesin sen
Bunu nasıl
Gel burada
şimdi?
önünden çekebilirim?
bekleyelim.
Ben merdivenin önünde bekliyorum.
Ay.
Benim fotoğrafım çekildi.
Bunu nasıl önünden çekebilirim?
Arkadaşlar şurada yazdığı
Güzel.
Bizde oyun başladı yalnız.
gibi başladı mı? Arkadaşlar durun. Bende de bir dakika arkadaşlar. Bende bir şeyler oldu sanırım.
Hı.
Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz şu an.
Ya yürüyemiyorum ki. Sen sesini kıssana.
Evet arkadaşlar şu an oyuna başlamışız.
Aynı oyunda mıyız biz şu an?
Ben şöyle İnşallah. Ha gördüm seni.
Sen neredesin? Çok geridesin sen.
Ben geldim.
Koşmayı al istersen.
Koştum. Koşmadayım zaten ben. Öcü yanımda. <laughs> Arkadaşlar ben şu siyahlıya öcü diyorum. Öcü, öcü gibi bir şeydi çünkü adı. Bilmiyorum.
Öncü.
Öncü. Öcü diyorum ben de.
Girdim. Hızlı ol Elif. otuz saniye kaldı. Bence yaparsın.
Yaparım arkadaşlar herhalde yani.
Ben sizinle başka bir oyundayım.
Az zamanım, ay az yerim kaldı pardon. Yaptım.
Tamam.
Yes.
Oo.
Woo!
Kardeşin nerede diyorlar.
Kim nerede kim nerede kardeşim mi diyor anlamadım.
Ben ben.
Daşa sıkıcı.
Arkadaşlar çıkamıyorum. Ya şu bebeğin üstüne çıkmak istiyorum.
Beni mi diyorlar yoksa anlamadım.
Çıktım.
Ama Emine bizi nereden bilsinler onu. <laughs> Ay. Ay, Classmate benim de yüzde kırk
Ya oraya
Benim altmış bir.
beşmiş.
mı?
Arkadaşlar ben şu an şuradayım.
Oraya mı gidecektik?
Şöyle göstereyim.
Ha buraya.
Ay yok.
Ve ben niye yürüyemiyorum? Ha?
Pardon Gizem.
Çarpı.
Arkadaşlar.
Çarpı.
Ben şu an çarpı.
Ya ben nereden bileyim be?
Arkadaşlar ben çarpıyı seçiyorum.
yirmi üç kişi. otuz yedi kişiyiz.
Oha arkadaşlar.
Ya ortadan
Arkadaşlar biz neden e, oyunu devam etmesini istemiyoruz. Ama arkadaşlar baksanıza çarpı bana
Emine ölmüş.
gitsene be.
arkadaşlar çarpı bana çok yakışmıyor mu? Çok güzel bence. Bakın.
Elif Honeycomb yapacağız.
Mi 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 mi.
Ben hiç oynamadım bu oyunu.
O ne o ne?
Pentatlon yerine.
Honey demek bal demek diyebiliyorum.
Honey bal demek, comb da balı çıkar demek.
Böyle bir kalıp var.
Nasıl?
Kalıpta mesela üçgen mi, yıldız mı? Belli olmuyor. Bir kapıya gidiyorsun. Ne çıkarsa aynı kapıya gidelim bence biz. Şu kapılar. Neredesin?
Neredesin?
Buradayım.
Ha, gördüm.
Zıplıyorum. Şimdi bir tane kapıya gireceğiz.
Tamam gördüm.
Hangisine girelim? Ben şuna gireceğim.
Ben de ona gireyim.
Gel.
Girdim.
Ne çıkarsa şansımıza.
Şimdi evet, yıldız çıkmasın arkadaşlar.
Yıldız çıkıyordu sanırım buradan ama üçgen de olabilir.
Yıldız birazcık zor gibi.
Ya da şems... <gasps> Şemsiye en zoru. Zor.
Arkadaşlar en zorunu seçmişiz mal gibi ya.
Hayır.
Ama arkadaşlar inşallah yaparız.
Aa! Elif buradan böyle yapmamız lazım biliyor musun?
Arkadaşlar bana gelmedi.
Gelmedi mi?
Arkadaşlar inşallah bana girmez. Şu an çok korkuyorum. Arkadaşlar ölmek de istemiyorum şu an. Ha girdi şimdi su.
Girdi mi?
Evet. Arkadaşlar çok korkuyorum.
O zıp e, ilerleme şeyinden hareket ettiriyorsun biliyorsun değil mi?
Hı hı, şu an hareket ettiriyorum.
İnşallah kız. <gasps> Öldüm.
Neden?
Bilmiyorum, öldürdüler beni.
Ben gördüm sana.
Aa, para verip yaşasam.
Arkadaşlar.
Para verip yaşasam.
Kaç T L veriyoruz ki?
üç yüz civarı bir şey. Ne bakıyorsun ya?
Arkadaşlar.
Ay şu öldüm ben ya.
Çok çok saçma bir oyun şu an bu.
Çok saçma. Tam bitirecektim, öldürdü beni frontman. Yani öncü.
Neden ki ya Allah.
Öldüm ben, çok saçma.
İstediği kişisini öyle e, boşu boşuna öldüremez değil mi arkadaşlar?
Oyun. Öldüremez.
Allah Allah ne güzel gizemci.
Ben tam şu... Hah, bak sana da aynısı oldu.
Arkadaşlar çok saçma kaçacağım ben. <laughs> Arkadaşlar geldi ya. Arkadaşlar.
Neyse gel yeni oyuna ışınlanalım. Sen çık. Ya inşallah pentatlon çıkar ya bu sefer.
İstemiyorum. Allah Allah.
Sen benden joinle.
Çok saçma. Bunu ben diyeyim. <laughs> Ay. Arkadaşlar şu an bir bekle.
Sen benden girmedin şu an.
Lobiye gireceğim şimdi.
Lobide girin, lobiye girince benimle aynı yerde olmuyorsun yalnız.
Olmuyor mu? Arkadaşlar o zaman ben oyundan çıkıp geri gireceğim.
Olmuyorsun.
Bye.
Dur dur.
Arkadaşlar ya çok saçma değil mi ama yani ya. Ne güzel gidiyordum. Siz de gördünüz.
Çok saçmaydı. Tam şey yapacaktım.
Evet. Şu an buna giriyorum arkadaşlar. Gizışımcıkkı. Gizışımcıkkı. <laughs> Evet arkadaşlar. Kara hindiba oyunu. Squid Game Frontman.
Squid Game.
Squid Game. Evet arkadaşlar şu an ben ha gördüm gördüm.
Buradayım, zıplıyorum şu an.
Gel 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 gel.
Bu ne? Teleporting ne demek lan?
Gel. Teleporting ışınlanıyor demek. Oraya gitme.
Girmiyorum.
Niye oraya giriyorsun? Burada ba- neyse aman. Tamam girsen ben geliyorum. Tamam mı? Girdin mi sen? Girdim ben. Bir dakika var daha.
Bekle şu an. Ben de girdim.
Hı, buradasın.
Arkadaşlar ama ben de şu an yeşil gözükmüyor.
Beni göstersene bir.
Hah gözüktü.
Gel.
Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu an maalesef.
Spiderman'ım görünüyor benim.
Hah. Tamam arkadaşlar şimdi gözüktü.
Spiderman'ım görünüyor benim.
Arkadaşlar şu an gizem bu. Gelin e, şöyle birazcık boş yere gidelim de Gizem'i seni göstereyim.
Aa Elif senin e, bak. Senin buradayım. Bir dakika var daha zaten.
Arkadaşlar şöyle bakış açımı yapamıyorum. <laughs> Neyse şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Burada ben de Gizoş'un diye kaydetti ama.
Bir şey mi? Senin sağında şey. E, altmış sekiz yani Aksaray var.
Aha, arkadaşlar bakış açı benim bir tane minnoşum var burada.
<laughs> E, otuz saniye kaldı. otuz saniye kaldı, gir.
Arkadaşlar koş koş koş.
Koşmaya al.
Koştum zaten, ben koşmaya aldım. <laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Girdim. Ne diyor?
Siyah kalp olur mu ya?
Burada all players come.
All players com sizi çok seviyoruz.
<laughs> Tamam tamam oyun başlayacak.
O kadar güzel bir <laughs> kalp yapma. Mesela şimdi fotoğrafıma e, bir poz vermek isterdim ama maalesef
Bir deneyelim mi? Ya fotoğraf çekmeyi, smile'ı.
<laughs> böyle yapma. Ama
İnşallah Glassmaker ben olurum ya da sen.
evet arkadaşlar biz olsak çok güzel olur. O ama arkadaşlar yani ben
Ama o zamana kadar yaşayabilirsin <laughs> tabii.
tabii evet. O oyunun çıkmasını istemiyorum arkadaşlar. Çok kötü o. İnşallah normaldeki gibi.
altmış bir şansım.
Ya üf, ben siz hiç gidemiyorum ya.
Seç. Siz hiçli.
<laughs> Hiç.
Sizinle hiç gidemiyorum ya.
Evet arkadaşlar şu an seçemedim ama neyse.
Heh.
Hus bulduk. yirmi iki kişi varmış. yirmi bir, yirmi biri de yirmi iki kişi.
Ya hayır ya.
Glassmaker burada ya arkadaşlar.
Öf değil ya.
Ben olmak istiyorum Glassmaker. Ama maalesef bu çocuk.
Ben
Çocuğu.
Ha dur.
İnşallah gelmez.
Ha oh.
Penta.
Oh be.
Pentatlon neydi o?
Şeydi gruplaşarak beş kişi.
Aa, halat çekme çıktı. Glass ve Squid Game. Zaten Squid Game hepsinde var. Evet arkadaşlar koşun.
güzel.
Dur.
Neredeler?
Ben sizinle oynamak istiyorum.
Fotoğraf çekinmeye çalışacağım. Emre sen bizimle oynamaya çalışsan bile ilk oyunda eğleniyorsun ki.
Arkadaşlar e, maalesef Emine bizle oynayamıyor.
Olsan ne olur, olmasan ne olur.
Şimdi koşuyoruz koşuyoruz.
Çekinebildim.
Ben de çekildim şimdi. Merdivenden çıkmasam da olur ama fark etmez.
Bak dün de denedik bunu ama olmadı ki.
Size dönemiyor. Oo! Arkadaşlar az daha.
Neredesin?
Ben şimdi girdim. Neredesin? Ha buradasın.
Heh, aynı yerden gelmişiz. Dur sesi açayım ben, sen kız.
Evet arkadaşlar şu an sizde ses gözüküyordur. Bilmiyorum arkadaşlar şu an senden duyuluyordur değil mi?
Duyuluyor, duyuluyor sesim.
Arkadaşlar çok ses çıkıyor şu an. Ay korkuyorum.
Benim de ödüm patladı ya.
Son ses de şu an.
Arkadaşlar Gizem sol ses almış. Ee, arkadaşlar benim ölmemem için abone olup like atın. Benim ölmemem için abone olun. Gizem'in ölmemesi için like atın lütfen. Aa. Aa.
Çok yaklaştım şu an.
Evet. Hadi be.
Girdim.
Ee, arkadaşlar şu an gireceğim. üç saniyede girer girerim.
Hello.
Merhaba Gizo. Gizem orada arkadaşlar. Şu an geliyorum. Oh. Yes geldim.
Hello.
Arkadaşlar şu an kimse kalmadı. bir iki üç kişi görmüş sanırım.
Kısayım mı sesi artık?
Yani evet.
Merhaba kedicik.
Kedicik mi?
Frontman demiş yani öncü.
Ronaldo burada arkadaşlar. Ronaldo ile karşılaştım. Ay.
<laughs>
<laughs> Ama arkadaşlar. Benim süm.
Selam.
Sü şu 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 şu.
İyi akşamlar delikanlı.
Delikanlı, delikanlı.
Benim duruşa bakar mısın? İyi akşamlar delikanlı.
Ay.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi ölmüş.
Oo, ben üç kişi öldü gördüm. Arkadaşlar şu an ben neredeyim?
on beş kişi mi?
Evet arkadaşlar ay yok ben Gizem.
on beş kişi ölmüş.
Ha bu benim.
Çarpı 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 çarpı.
Evet arkadaşlar bana çarpı çok <laughs> çarpı çarpı
Ben niye çarpı deyince yuvarlak yapıyorum? Çarpı çarpı e, çarpı çarpı çarpı.
çarpı. Hello. Ne biliyorsun ne?
Oyunlarda var acaba?
Sağ sola vurup duruyorlar.
Pentatlon'la ben şeyde olsam.
Pentatlon neydi? Ha oydu değil mi?
E, kart atmada olsam ilk oyunda.
Tamam anladım.
Sen de o taşta ol.
Ben üçte olsam.
Ha, üçte ol. O da taş oyunu zaten.
Ay arkadaşlar arkadaşlar şu an bende bir şey oldu. Bendeki kapı açılmıyor. Neyse ışınlanırım.
Yok bir şey olmaz. Şey Elif bu arada.
Işınlanırım arkadaşlar şu an maalesef.
Hmm. Ya sondaki oyunu yapamayanlar hep öldürüyor diğer kişileri de. Keşke o kişi ölse. Hep bütün takım birden gidiyor.
Aynen arkadaşlar ya.
Mora gidelim mi?
Tüm arkadaşlar ben şunu bir gelsem.
Ya da pembe pembe, açık pembe, açık pembe.
Ben sizin takıma gelebilir miyim ki? Çünkü ben şu an böyle.
O zaman dur ben çıkayım, başka bir yere gireyim. Şu kızlı olmak.
Herhalde bana boş bir yere verirler.
Elif geldi ya.
Ha, geldim. Tamam. Ama ben de beş pem.
Farklı takımlardayız.
Ben üçe geldim. üç istiyorum.
Ben üçe geldim, ben de üçe geldim.
<laughs> Ama üçe gelemiyoruz.
Ya da ikiye geleyim.
Üçte şey yok. Ben de ikiye geldim sanırım. Ben şu ben koyu bir pembe gibi bir şeyim.
İkidesin. Ama siz iki kişisiniz. Siz iki kişisiniz.
Evet arkadaşlar biz iki kişiyiz şu an. İki kişi gidiyoruz.
Kazanabilir misiniz iki kişi?
İnşallah arkadaşlar bu yaparsa tabii. İkinci neydi? Unuttum.
İkinci taş atmaydı. Ama ben üçe aldım kendimi geri.
O zor mu acaba? <laughs> Arkadaşlar inşallah yaparım şu an.
Kolay. Bekle.
Evet arkadaşlar ben yapıyorum. <laughs>
Frontman de senin önünde duruyor. Allah'ım ya Rabbim, atamıyorum bu frontman malı yüzünden. Attım.
Evet arkadaşlar.
Aha bana gelmiş. Ben de haberim yok.
Evet arkadaşlar biz şu an. Bunları biz bekleyecek miyiz? Ha tamam. Koş yürüyoruz. Evet arkadaşlar asker düşü. Ye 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 ye.
O da çarpı demiş.
Uhu. Evet arkadaşlar bu da çarpı demiş.
Bizde üç tane yuvarlak, iki tane çarpı var.
Uhu. Kazandık arkadaşlar. Aferin lan.
Siz iki kişi olduğunuz için iki oyun oynadınız sadece.
Evet biz bitirdik bile.
O yüzden senin ölme riskin yok.
Şu an arkadaşlar Gizem'in yanına.
Beni izlemeye gel. Bu kız yapmıyor.
Senin açık pembe mi sizin?
Koyu maviyiz biz.
Koyu mavi.
Ya bu kız yapmıyor oyunu. Aa, öleceğim sanırım.
Bize tur ben turkuaz görüyorum şu an.
Turkuaz işte.
Hı.
Mavi turkuaz aynı şey de bu kız yapmıyor ki. Ya süre bitecek ama.
Turkuaz değil sanırım çünkü orada ha yok.
Hah yap. Şu an bizim ilk de mor saçlı Rinna diye birisi var.
Ha gördüm siz geliyorum.
Gel. Hah tamam, bu da attı, son kişideyiz.
Koyu maviymiş tamam sizinki.
Koyu mavi.
Hı, ben turkuaza bakmışım geldim. Evet arkadaşlar Gizoş'uma ne olur şans verin. Ha bitti. Tamam. Hadi lan yap. Hadi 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 hadi.
Yap lütfen.
Tamam. <laughs> Ay, arkadaşlar yapsın ne olur.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Üç, dört. Va Allah aferin lan.
Kazandık.
Vallahi bu iyi yapıyor ha.
Ahaha. Buna istek atayım ha.
Zaten bir de futbolcu.
<laughs>
Neredesin Gizo?
Geldim dur.
Gördüm.
Ay.
Sen, yok görmemişim, bu pembeymiş.
Neredesin? Şu an seni görmüyorum. Toz pembelerin... Onlar da gitti.
Şöyle koyu pembe gibi bir şey.
Heh gördüm gördüm.
Heh ben de gördüm. Koşuyoruz arkadaşlar birbirimize. Koşuyoruz koşuyoruz. Ah. Heh. Evet, rengim de güzelmiş ha. Ben hep buna geçiyorum. <laughs> Ay.
<laughs>
Evet arkadaşlar şu an şunları izleyelim mi? Şu yeşilleri.
Aramızda iki kişi var. Yani bir kişi aslında.
Yeşillileri izleyelim mi?
Tamam.
Hemen bakalım.
Son oyundalar sanırım onlar da. Yok, dördüncü oyundalar.
Evet. Kaç zamanları kaldı?
Bunlar kesin ölecek bu arada.
Bir tek bununla aynı
Bir dakikaları kalmış. Dakikan var diyor.
dakikam var. Ne demek?
Heh, bunlar bitirdi, beşe geçiyor şimdi. Kesin yapamayacak bu Guy dedi yani.
Lagi bir sanırım. Evet.
Ya kesin Lagi Guy yapamayacak bunu.
Evet bir ölüyorlar diyor.
Yapıyor. Yapıyor. Becerdi kız. Becerdiler.
Vallahi yaptılar.
Ölen var mı?
Yok sanırım. Bilmiyorum. Göremiyorum şu an.
Sanırım. Senin kaç şarjın var? Benim altmış üç.
Evet arkadaşlar benim şu anda dokuzda taktım, on bir olmuş arkadaşlar şu an. Yani şarjda o.
Frontman ölmediler diye hayır diyor.
Evet arkadaşlar şarjımı çıkartmışım. Çok fazla ısınmasını istemiyor oraya. Ay.
yirmi iki kişi kalmışız.
Arkadaşlar dövme dövme gelecek hani böyle birbirimizi dövüyoruz.
Ha, dönmedeyiz sıra.
Yeah.
Mingle.
Arkadaşlar şu an Gizem çarp çarp çarpı çarpı.
Çarpı çarpı çarpı.
Şimdi çok fazla çarpı çıkarsa ben yuvarlak derim söyleyeyim.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır değil mi?
Tamam derim.
Oyunlar bitsin.
Ay tamam derim diyorsun.
Emine. <laughs> Kırmızı ışıkta sanırım. Öldü sanırım.
<laughs> Arkadaşlar.
Aha. Ay, savaş geldi.
Arkadaşlar kaçın. Zıplayayım.
Elif neredesin? Seni görmüyorum.
Ben şu an senin yerine gideceğim de çok kişi oraya gitti. Ben oraya gittim. Gizem seni gördüm.
Ben
Buradayım. Birbirimize vurmayalım.
hani?
Buradayım Gizem.
Aha gördüm.
Arkandayım. Buradayım ya. Üf.
Gördüm gördüm. Gel şu ar... Ay kim vurdu bana? Sen mi vurdun?
Bilmiyorum.
Vurmayı kapa.
Ha.
Kapa vurmayı.
Kapattım. Ben yukarı çıkıyorum buradan.
Ay altta savaş var Elif şu an.
Evet. Çıkamıyorum buraya.
Çıktım mı?
Ha ben de çıktım tamam. Burada bekleyebiliriz de masa geliyor.
Masha geliyor. Are you?
Ay!
Yapma bir şey lütfen.
Gizem'in çabuk kaç kaç kaç.
Bana bir şey yapmıyor ki bu.
Hı, yapmıyor mu? Ben kaçtım.
Yapmıyor.
Bana Coder Pro gel geliyor. Açtım vurmamı.
Merhaba kedicik yazmış. <laughs> Buradasın Elif. Woo, ölmedik.
Uhu, yes arkadaşlar.
Şu an canımız aynı bu arada.
Ölmedik. Benim canım, ben canımı göremiyorum. Ha burada gör görünüyormuş arkadaşlar şurada.
Hı hı. Son iki kişi mi ölmüş?
Şöyle açacağım.
İki kişi ölmüş.
Neredeyim ben? Arkadaşlar ben kendimi Gizem'le karıştırıyorum. Heh, Gizem orada.
Çünkü aynı olduğumuz için olabilir mi Elif'cim?
Evet <laughs> arkadaşlar ya.
Neredesin?
Ben girdim. Sen şuradasın.
Gördün mü?
Ya.
Geldim.
Ya. Şimdi mingle mingle mingle.
Ay bismillah.
<laughs>
Arkadaşlar çok korkuyorum. Eagle beni çok korkutuyor.
Ya birisi girmedi mi? Herkes ölüyor bu arada.
Ay Gizem, hani biz bir kıza şey yapmıştık ya. Şey deli etmiştik yani, odur o.
Ha, hatırlıyor musun?
İyice.
Örümcek'te bir kız vardı. Hatırladın mı? Nurcan diye.
Ha, aynen ya.
Geçen ay sen gittin tamam mı?
Ay. Arkadaş
Ben ne dedim biliyor musun o kıza? Şey
korkak derken ben gittim.
sen A dedin ya, o da B diyor.
Ay.
Şey ben de şey dedim. Ee, bak ben dürüstüm. Ee, dördüncü sınıfa gidiyorum dedim. Tamam mı? Kuzeni de varmış. Yanındaki kuzeniymiş herhalde.
Ee, o bir kişi daha var. Ama sanırım bence o neden bize tak.
Şey diyorum. Ben yedinci sınıfım dedi.
Hı.
Ee, kuzenim de e, beşinci sınıfta dedi.
Hı.
Ben de otuz yaşındayım aynen dedim.
Aynen ben onu gördüm. En, en son o bize korkak dediğinde ben çıktım. Ama bence o bize neden taktı bilmiyorum. Hem ben onu yedim ya.
Hı hı.
Yeme dedi. Yedim bile dedim. Şey, ha ha dedim. Herhalde ondan.
Üç.
<laughs> Üç.
Elif gel.
Gizem.
Gir, heh, gir şuraya gir. Elif girsenize.
Girdim. Girdim.
Kapa.
Gir.
Kitle.
Kilitlenen.
Kitlesene.
Ben kilitledim.
Sen kilitledin mi?
Ben kilitledim arkadaşlar ya, ben kilitledim. Ha, bu yuvarlak seçmiş. Git lan. <laughs>
<laughs> Git bizim aramızdan.
Evet, bize sadece çarpılar girebilir. Arkadaşlar benim şöyle e, eğer çarpı ne der dediğiniz şu yuvarlak için aldığım çarpı. Arkadaşlar siz sizce bana yuvarlak e, çarpı daha yakışmaz mı değil mi? Çekim on üç, çekim on iki. Çekim.
<laughs> Çekeyim.
Arkadaşlar saçım nasıl? Kahkülüm birazcık uzun ama olsun.
Sanırım iki diyecek bu sefer. Ondan sonra da bir diyecek. Bir de diyecek olabilir ama.
Birden ben çok korkuyorum oğlum. İkiden daha çok korkuyorum.
Yo, bir çok da zor değil bence.
Bilmiyorum. Birden normalde aynen korkmuyorum ama korkuyorum.
Neredesin? Dur.
Ben şu an dolanıyorum.
Bekle. Koşma, koşma.
<laughs> Gizem benim arkamdan geliyormuş. Gel Gizem, neredesin? İnşallah yanımıza birisi girmez.
Buradayım.
İyi, amin. Arkadaşlar geri gidiyorum ya iki.
İki. Gel. Elif.
Gel Gizem, şuraya girelim.
Tamam.
Gel.
Benim şunu ver. Sen kapa, ben kilitleyeyim.
Kapattım.
Kilitledim.
Yes.
Oha.
Arkadaşlar şimdi hiç korkmuyorum. Ama bir olacak inşallah korkmam. İnşallah.
Ya bir hemen çok kişi değiliz ki. Hemen giriyorum ben bir de. Çok kolay bence bir.
Ben de geliyorum da inşallah buluruz böyle bir
Evde dudağım kanadı. Bak iz kalmış.
Hmm.
<laughs> Şurası.
Çünkü ben de yer kabuk oldu. Bu nasıl geçecek bilmiyorum. Ben Hamit'ten siliyorum ama kabuk geçti herhalde. Bir kabuk var böyle dudağım böyle.
<laughs> Ölen var mı?
Dudağım benim şey olunca kabuk oluyor. Aa, önümüzde bir hediye paketli ölmüş arkadaşlar.
He, biliyorum.
Şurada hediye paketi var.
<laughs>
Oğlum bizi ölürken hediye paketliyorlar.
Ben başka bir şeye
Evet.
Gizem yine de senin yanına
girerim.
Buradayım.
geleyim. Belki şimdi üç dört falan der.
Ha. Şunlarla durak. Belki dört derse.
Aynen.
Belli olmaz yani bu frontman'e.
dört demesin ama ben dörtten biraz korkabilirim. Bir daha iyi yani.
Üç.
Üç. Gel şu maşayla girek.
Üç dedi. Masa. Aa, hatırlıyor musun?
Kapa.
Masa bizim bizi öldürmeye çalışan.
Aa evet. <laughs> Spiderman kafası var onun da.
Arkadaşlar seni öldürmemişti.
Benim de üstüm var.
Benim küçük bir sincap gibi, kuş gibi bir şey var.
Bench gelmiş. Bakayım dur bir dakika.
Ben de şöyle.
Senin onun kedi gibi bir şey ya. Patrick gibi.
Aynen kuş gibi çok tatlı ama. Ama şu çarpıdan dolayı gözükmüyor. Çok fazla. Bizim numaram.
Gözü gitmiş bir tanesi. <laughs> Yan hep yuvarlak dolu.
Evet.
Daire dolu.
Evet öldü.
Aha öldüler hepsi.
Önümüzdeki öldü.
<gasps> Ay.
Bu bitti mi şimdi? Bu son tur muydu?
E bu kız niye ölmedi?
Öldürecek. Lan öldürsen öldürme.
Heh tamam.
Bu öncü öldü.
Bir sürü kişi öldü bir ara. Her yerde çekim on dört, on üç, on üç diye sayıyordu.
Evet. Ha, yes arkadaşlar kazandık.
Kazandık.
Bundan sonra ne var?
Ne vardı? Halat çekme.
Allah.
Halat çekme çok zor ama ya.
Halat çekmede aynı takımda olmamız lazım. Neredeyim ben? O sensin. Ben neredeyim? Ha, buradayım.
<laughs> Çarpıya basın arkadaşlar, gidelim. Bu oyun çok kötü çünkü. Çarpıya basın lütfen. Please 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 please.
Oha.
Çarpıya basın. Ya iki kişi bir tek biz dedik.
Lan ben yuvar.
Ya Elif ya.
<laughs> Oğlum ben çarpıya bastım, yuvarlığa basmışım.
Hı, aferin Elif ya.
Yuvarlığa kim demiş ki? Kaç kişi demişti?
Aa, bilmiyorum, altı oldu seninle beraber.
Dört mü? Biz iki kişiydi ama ben üç olsam yine şey olurdu ya. De, bakın arkadaşlar hiç yakışmıyor.
Ya niye yuvarlak dedin ya?
<laughs> Bilmiyorum ben çarpıya bastım ama ya. Yuha. Arkadaşlar merdivenden düştüm.
Ho iyi oldu. <laughs>
Benim önümdeki bir kız da düşmüştü. Aman öf arkadaşlar ya çıkmayacağım Allah Allah.
Sen ho ho önündeki kız düştü yere demiştin.
Hı, şimdi ben düştüm.
Kız öcünü aldı.
Ee, o düşürmedi ki. Ben de onu düşürmedim aslında. Ya arkamdan gitme. Aman arkadaşlar ya kendimi yormak istemiyorum.
Took off var diyor.
Zaten ışınlanırım.
Aha yeşile geçeceğim ben.
Yuh.
Yeşile.
Ben de. Aa!
Aha geldik.
Aynı takımdayız, yes.
Aynen.
Şimdi nasıl tutacağız?
Şimdi şuna beyaz şey getirmeye çalış şu çubuğu.
Tamam. Tamam.
Elif öleceğiz. Bence.
Öldük ya. Arkadaşlar ya.
Para verip yaşasam mı ki?
Kaç T L veriliyor ki?
dört yüz altmış sanırım.
Ben başka bir şey girdim.
Hmm.
Ya ama sıkıldım artık girip girip çıkmaktan. Neyse. Videoyu sonlandırak mı artık?
Neyse. Evet arkadaşlar.
Başka bir video çekeriz. Cehennem Kulesi mesela.
Evet arkadaşlar. Bu, bu e, iki dakika sonra Cehennem Kulesi'ne gireceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi videomuzu artık sonlandırıyoruz. Öldüğümüz için maalesef çok üzgünüz. Zaten sonunda da <laughs> normalde kazanamıyoruz. Ama arkadaşlar e, yine de bence güzel bir oyun oldu.
Evet.
Yani dayandık <laughs> e, Mingle'a kadar falan. Evet arkadaşlar e, Artık videomuzu sonlandırıyoruz. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bye.